Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 8. Sınıf Türkçe Kitabı Güldüren Gerçek Nasrettin Hoca Serbest Okuma Metni Etkinlik Cevapları sayfa 117, 118, 119, 120'yi yapacağız. 8. Sınıf Türkçe Kitabı Güldüren Gerçek Nasrettin Hoca Serbest Okuma Metni Etkinlik Cevapları. 8. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 117'den 120'ye kadar. Türk esprisinin büyük zekası, tanınmış filozofu Nasrettin Hoca'yı yalnız Türk toplumu değil, doğudan batıya her millet sever. Herkes bu büyük Türk'ün her devirde güncelliğini koruyan güzel fıkralarına hayrandır. Çoğumuz onun nerede doğduğunu, nerede, hangi şartlar içinde yaşadığını, ne yaptığını düşünmeyiz bile. Üçümüz, beşimiz bir araya gelerek neşeli bir söz alışverişine girdik mi, çoğu zaman Nasrettin Hoca da aramızda olur. Ondan bir fıkra, bir hikaye anlatılır. Ya da onu yerler ya da zeka çarkından dökülen esprilerle sohbetimizi süsleriz. Biliriz ki Nasrettin Hoca toplumun yararına neşter atan, fıkra bütünleyici, altında kusurlarımızı yüze çıkaran yaman adamdır. Gerçekleri çekinmeden söyleyen, doğru yolu eğri yoldan gösteren tok sözlü kişidir. Nasrettin Hoca bu yüzden yalnız bir ad, bir fıkra, bir espri olarak önem kazandığı için çoğumuzun yaşadığı çağı, hayatını sormayız bile. Ama o da bir insandır. Onun da bir hayat hikayesi vardır. Bakınız şöyle. Tarihi kaynakların verdiği bilgilere göre Nasrettin Hoca Anadolu Selçuklu devrinde 1206 yılında bugün Eskişehir'e bağlı olan Sivrihisar ilçesinin Hortu köyünde doğmuştur. İlk öğrenimini Hortu'da bir süre babası Abdullah Hoca'nın medresesinde yapmış, çocukluk yılları Hortu'da geçmiştir. Söylentilere ve onun gerçek fıkralarından çıkarılan sonuçlara göre Hortu'da çıkan kıtlık yüzünden ailesiyle birlikte Sivrihisar'a yerleşmiş, öğrenimini burada sürdürmüştür. 8. Sınıf Türkçe Hecce Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 118 Cevapları. Sivrihisar o zamanlar Selçuklu devrinin küçük fakat şirin bir kasabasıdır. Küçük Nasrettin minareyi ilk kez burada görmüş, arkadaşlarıyla hamama gitmiş, bahçelerde çağla yolmuştur. Nasrettin Hoca bir zaman sonra öğrenimini ilerletmek amacıyla başşehir Konya'ya yolcu olmuştur. Nasrettin Hoca Konya'da bir medreseye yerleşmiş ve öğrenimine başlamıştır. Nasrettin Hoca'nın Konya'da medrese öğrenimini tamamladıktan sonra bir ara gölge kadılığı yaptığını görüyoruz. Gölge kadılığı, tecrübeli hakimler yanında çalışan ve bazı küçük davalara bakan kadı adaylarıdır.
Odun kıran bir adamın karşısında hınk diyen birinin oduncudan hak istemesi, veremeyince mahkemeye başvurması. Nasrettin'in bu davayı görürken bir kese parayı şıngıldayarak "Hadi sen bu paranın sesini al" diye hüküm vermesi onun kadılık günlerindeki hatıralarından birisidir. Bir süre sonra kadılıktan ayrılan üstadı, büyük bilgin Seyyid Mahmud Hayrani'nin Akşehir'e yerleşmesiyle Konya'yı terk eden ve Akşehir'e göçen Nasrettin Hoca artık kişiliğini bulmaya ve usta bir sosyolog gözüyle olaylara meşter vurmaya başlar. Nasrettin Hoca bundan sonra Akşehir'de gösterişsiz yaşayışı içinde dert çeken, uman, isteyen, efkarlanan, sonunda efkarını bir nüktede boğan bir halk adamı olarak görüyoruz. Bir ziyafette yani yeni kürküyle gitmiş, gördüğü itibar üzerine "Ye kürküm ye" deyişiyle insanları yalnızca dış görünüşüyle değerlendiren toplumun doğuran kazan hikayesinde açgözlülüğün Akşehir Gölü'nde yoğurt çağırarken göl yoğurt tutar mı diyenlere karşı ya tutarsa? 8. Sınıf Türkçe Hecce Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 119 Cevapları. Cevabındaki gerçek yönleri bir gün kürsüye çıkıp da "Ey ahali, ne söyleyeceğimi biliyor musunuz?" diye sorduğunda çevresindekilerden bazıları biliyoruz, bazıları bilmiyoruz cevabını vermeleri üzerine o halde bilenler bilmeyenlere öğretsin diyerek kürsüden inmesi az ders mi insanoğluna? Eğitimin temel yapısı bilenin bilmeyene öğretmesi demek değil midir? Akşehir'deyken Moğol Şehzadesi Keykudu ile aralarında geçen sorulara yanlışlıkla Timur'a mal edilen olaylar, pek iyi bilinen fil hikayeleri, Akşehir'de medrese hocalığı yaptığı günlerde tanınmış mollası İmat ve yanında hiç ayırmadığı sevgili eşeği Bozoğan, Nasrettin Hoca'nın yaşayışında önemli bir zaman korumuştur. Eşeğinden düştüğü zaman gülenlere "Ne gülüyorsunuz yahu, düşmeseydim zaten inecektim" deyişi, yitirdiği eşeğini türkü söyleye söyleye ararken bunun sebebini soranlara bir umudu şu dağın ardından, orada bulunmazsa da o zaman seyredin bendeki adı cevabı vermesi onun renkli ve çok yönlü hayatının anekdotları arasında yer alır.
Nasrettin Hoca Akşehir'de evlenmiş, çoluk çocuğa karışmıştı. Onun iki kızından Fatma Hatun'la Dürrü Melek'in mezar taşları son yıllarda bulunmuş, Akşehir Müzesi'ne kaldırılmıştır. 8. Sınıf Türkçe Hecce Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 120 Cevapları. Nasrettin Hoca yaşının 80'e yaklaştığı bir sıralarda 1284 yılında Akşehir'de ölmüş, mezarı üzerine altı sütunda oturan kubbeli bir türbe yaptırılmıştır. Kubbenin altında Nasrettin Hoca'ya ait mermer bir sanduka görülür. Bu sandukanın baş tarafındaki kitabede hocanın ölüm tarihi olan 683 Hicri yılı muvaffak olsun diye ters yazılmıştır. Burada her yönü açık olan türbenin kilitlenen Selçuklu devri kilidiyle sembol olarak yer alır. Nasrettin Hoca'nın ölümü onun yeniden doğumu olmuştur. Onun toplumun temelinde oturan sağlam fikir yapısı her geçen yıla geçerli olmuş, yüzyıllar onu daha dinç ve daha diri yapmış, şöhreti Türkiye sınırlarını aşarak dünyayı sarmıştır. Nasrettin Hoca bugün tüm insanlığın malıdır. Akşehirliler çok sevdikleri Nasrettin Hoca için her yıl Temmuz ayında festivaller düzenler. Bu festivaller bir türlü huzura kavuşamayan dünyamızın iyilik ve mutluluk mesajları yayılır. Nasrettin Hoca'nın ağzından bu arada Akşehir Gölü'ne yoğurt çalma da unutulmazlar. Türk büyükleri, zincirin ölümsüz halkası aydın insan Nasrettin Hoca'ya selam olsun. Mehmet Önder, Anadolu'yu Aydınlatanlar, kısaltılmıştır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler dilerim.